Kaykay keyfini deniz üzerine de taşımak ister misiniz? O halde sizleri hoverboard'u tanıştırmanın tam zamanı. Jet ski'de şoför olmadan itiş gücüyle birlikte suyun yüzeyinde adeta uçma hissi veren bir ürün olan hoverboard'la suyun içine de girebilmek mümkün.
Jet ski'ye bağlanarak hortum vasıtasıyla suyun itiş gücüyle beraber kullanabiliyorsunuz. Jet ski'de şoför olmadan hoverboard'un itiş gücüyle beraber öne doğru giderek de jet ski'nin de hızını artırıp onunla beraber hareket edebilme kabiliyetine de sahip oluyorsunuz. Bu ürün de gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir ürün. Daha değişik hareketlerde bulunabiliyorsunuz. Suyun yüzeyinde uçma hissiyle insana gerçekten müthiş derecede bir özgürlük hissi veriyor. En güzel yanları da benim en çok sevdiğim yanlarından birisi de suyun içine de girebiliyorsunuz bu ürünlerle beraber. Yani suyun içine girip bir tıpkı yunus balığı gibi bütün ürünlerle beraber suyun içine dalıp tekrardan çıkıp istediğiniz gibi yüzebiliyorsunuz. Müthiş, gerçekten adrenalin dolu bir ürün. Dünyada ve Türkiye'de yayılıyor. Flyboard Türkiye olarak da biz Zapata'nın Türkiye distribütörü olarak da elimizden geldiğince bunu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.